Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa P U B G videosu çekeceğiz. İyi, çok uzatmadan hemen başlayalım P U B G video P U B G'ye. WoW girdim bugün, Erangel giresim yoktu. Bakalım yenebilecek miyiz? P U B G oynamayı da çok bilmiyorum. O yüzden yenilebilirim. Açılıyorum. Arkadaşlar oyun açıldı. Şu an oyundayım. Hani oynuyor karşı takımda. Onu öldürdüm lan. Bir kelime oldu arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık kötüydü. Birazcık nefesim sizi rahatsız ediyorsa hastayım. Öldürdüm yine. Çıkayım şuraya. Han var, han orada attım, uçtu. Lan mermim bitti do, dost. Ya saklandı ya. Arkadaşlar bu adam birazcık iyi oynuyor galiba. Öldüremedim onu bir türlü. Havada bile bulamadım onu. Kötü oynuyor ya. Öldürüyorum onu. üç el üç oyundur öldürüyor. Lan havada aynı anda vurduk. Dürbünü niye açmadım ki orada? Arkadaşlar bir önceki videoda Brawl Stars oynamıştık. Şimdi de P U B G oynayacağız. Öldük ya. Tamam, yine öldürdüm. Hadi bakalım öldürebilir miyim bunu bu sefer?
Ha yine öldüm lan, bu çok kötü oynuyor galiba. Noob bu. Ben proyum. Lan ben pro dedim öldüm. Oy nasıl yaptım lan onu? Aha yine öldüm oğlum. Oha E S attım. Bir E S attım. Acaba A V M'de A V M'deyken drop shot atabilir miyim adama? Öldürdüm oğlum, ben iyi oynuyorum bence. Biraz iyi oynuyorum. Çok da değil de biraz. <clears throat> Lan nerede adam? Heh. Öldüremedik. Adında avuk var. Avuk avuk. Onun dürbünü nasıl oğlum öldürüyor direkt. Havadayken öldürebilir miyim? Öldüremem değil mi? Ona iki E S attım. Hadi arkadaşlar bakalım yapabilecek miyiz? Burada un unuttum onu. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor. Like atmayı unutmayın. Ben S on iki K'yım ya. Tutturamadım. Aha öldürdüm, D B S'e geçtim.
Öldüremedim. Dürbünü var en azından ki tabancalar gibi var. Tabancalar gibi yok değil. Geliyorum var. Geliyorum. Ne yapacaksın şimdi? Hot vuramadım. E S atamadım. Uy. Havadayken vurdum. Havadayken öldürdüm adamı arkadaşlar. Hareketi gördünüz mü? Bu arada siz de P U B G indirmek istiyorsanız Play Store'a girip oraya P U B G yazıp çıkar bu oyun. Bu E S attım havadayken. U M P'ye geçti adam. Ben hala pompalıdayım. Arkadaşlar çok hastayım ya. Bana yorumlarda geçmiş olsun yazın lütfen. Ama öldürüyor beni hep. Ben o zaman böyle olsun. Ah, ne oldu? Güzel mi oldu? Öldürdüm. Ben buradayım. Selam. Öldürdüm havada arkadaşlar. Birazcık hani öldürdüm beni havada arkadaşlar. Hadi bakalım öldürebilir miyim şu adamı? Hani tekli, tekli değil miymiş bu? Hemen bu otoyu alayım. Hemen öyle bekliyor da öldürdüm. Çatıda bekliyor, pusmuş.
Oy, oy. Nasıl yaptım lan ben? Gün üstü olur mu? Öyle tam oradaki vuran ilk insanım arkadaşlar ben. Pardon. Arkadaşlar pardon size demedim, başka birisine. Oy, S attım. E S attım. Kar doksan sekize geçtim arkadaşlar. Öldüremedim ya arkadaşlar. Ben şuradan dört x dürbünü takalım. Ve atamadım. Öldürdük arkadaşlar. E S attık, E S. Bir E S. Geliyor. Oha, havada vurduk lan onu. Öldürdü bizi ya. Pompalının en kötü silahına geçti. Put. Nasıl ölmez? E S attım ona ben. E S atmadım da atıyor gibiydi. Oy! Nasıl attım öyle E S'yi arkadaşlar, gördünüz mü? Oh, oha oha. Bize dört x dürbün takacaktım. Tam takmadan vurdum. Ya vuramadım, dürbünü kapatmayı unutmuşum.
Evet arkadaşlar, öldürmeye çalışıyorum o adamı. Ama öldüremiyorum. Çok hemen de kaçıyor. Uh, E S attım, E S attım. A M R ile E S attım arkadaşlar. İlk defa attım hem de. Videoda, videoda değilken bile atamamıştım hiç. Öldürdüm şimdi roketle. Lan. Nasıl? Lan bu zaten öyle oluyor ya. Öldüremedim. Hadi bakalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Kanalımız büyüyor, çok büyür. Öldürdüm. En güzel rokete geçtim. Ben yirmi yediyim, o hala on beş. Ve kılıça geçtim. Ve kazandık arkadaşlar. Son kılıçtayken de öldürdük. İlk, arkadaşlar P U B G'den bu kadar yeterli. Şimdi ilk defa videodayken başka oyuna gireceğim. Şöyle yapalım. Ve Brawl Stars'a girelim arkadaşlar.
Phoebe has a new Bam Bam!
Buradan hemen bir maç yapalım. Bibi ile.
Batter up, brawlers down!
Ama Brawl Game'de yapacağız. Savaş topunda değil.
Hadi bakalım. Bende Torbibi var, efsanevi kostüm. Ya ben Mecha Mortis de efsanevi.
By the gods!
Bak az kalsın çok güzel atıyordum ben.
Full alibi!
Üç kişi aynı anda saldırdı bana ya.
Calamity B! Yo, that's me!
Sanki hede düşmanları benim. Düşmanları benim zaten. Ama takım arkadaşlarım da var.
I'm gonna slice you to bits!
Öldürdüm. Stu'yu da öldürdü Dynamike. Yılbaşı gibi kostümü olan Dynamike. Yine aldım, yine çok fena kandırdım he. Fena kandırdım.
A storm is brewing! Loki sucks! Tough as nails, hard as a hammer! I'm gonna slice you to bits! A storm is brewing! Loki!
Niye orada bekliyorsun? Şöyle gitsene. Arkadaşlar konuşamadım. Şu an gol atacağız. E, at, attım mı? Atamadım. Gene tuttu ya. Gene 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 şarkısı.
Where is my homie?
Haydi bakalım.
Loki sucks!
Hiper şarjı bastı gene.
Thunder and lightning! I'm very
Ve oyun bitti arkadaşlar.
I'm the goddess of glam, ready to slam!
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.